Güneydoğu Anadolu bölgesinde Şubat ve Mart aylarında mevsim sıcaklıkları normalin üzerinde seyretti.
İklimde biliyorsunuz değişmeler meydana gelmeye başladı ve iklimde e, soğukların daha ileriye doğru gelmeye başladığını görüyoruz.
Şubat ve Mart aylarında hava sıcaklığının mevsim normallerinin üzerine çıkması nedeniyle meyve ağaçları erken çiçek açtı.
Erken çiçek açan kayısı, fıstık ve badem ağaçlarının nisan ayında yaşanan don nedeniyle birçok bölgede olumsuz etkilendiği görülürken bu durumun rekolteye de yansıyacağı belirtildi.
İlk çiçek açan meyve türümüz bademdir. Bademlerde çiçeklerde donmalar meydana gelebilir. Ancak şu anda ise badem çiçeklenmesi geçtikten sonra havaların birdenbire sıcaklık derecelerinin düşmesiyle beraber e, oluşan küçük meyveciklerin de zarar gördüğünü e, hep beraber gördük.
Birçok yerde kayısı, badem ve Şanlıurfa'da da çiçek açan fıstık ağaçları yaşanan don nedeniyle etkilendi. Bu durumun ilerleyen zamanlarda meyve ve fıstık ağaçlarında rekoltenin düşüşüne sebep olacağı ifade edildi.
Fıstıkta özellikle sürmeye başladı, çiçeklenme tamamlandı. Fakat bunun yanı sıra bir baktık ki birdenbire geceleri özellikle hava sıcaklığının çok düşmesi, e, tabii genç taze sürgünlerin yandığını gördük ve bu e, genç taze sürgünler yanmışsa çiçekleri ellediğiniz zaman e, böyle ufalanır ve zarar görmüştür.